طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Değerli arkadaşlar, bugün tabi Medine'de artık yarın son günümüz. Bugün de öğlenle sonraki vaktimizi ikindi de dahil akşama kadar Bathan Vadisi'ne ayırdık. Bulunduğunuz bu bölge, bu hurma bahçesi, bu güzel bölge Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın diliyle Bathan Vadisi cennet vadilerinden bir vadidir dediği yerdeyiz. Yani Bathan Vadisi cennet vadilerinden bir vadidir. Biz de buraya hem o havayı teneffüs etmeye geldik. Biraz da böyle beton yapılardan birkaç saatliğine uzak, uzaklaşmaya geldik. Görüyorsunuz güzelliği, hurma ağaçları, hakikaten bülbülleriyle, kuşlarıyla, doğal cıvıltılarıyla ne kadar hoş. Yani cennet vadilerinden bir vadidir. Tabii önce bu bölgeyi bir tarif edeyim. Burası Kuba köyüne aittir. Yani Kuba hemen yanı başımızda. Belki bir iki kilometre ötede Kuba Mescidi. Ama burası Kuba'ya bağlı olarak geçer. Medine'nin Avali semti. Yani Babül Avali dediğimiz semt bu taraf. Daha böyle bahçeler uzar gider. Şimdi buraya gelince tabii benim aklıma ilk olarak o hadis geldi. Peygamber neden buraya cennet vadilerinden bir vadidir demiş. Şimdi cennet böyle mi? Hayır, buradaki mana önemli. E, çünkü burada yaşayanlar genellikle sahabe olmuşlardır. Şuraya gelirken bu yol kavşağında dikkat ettiniz mi bilmiyorum, bir levha vardı. Sa'd bin Heysem bahçesi. Şimdi Sa'd bin Heysem radıyallahu anh e, hicrette Peygamber aleyhissalatü vesselamın ashabının bir kısmını evinde ağırlayan adam. Sa'd bin Heysem radıyallahu anh. E, oğlu Sa'd Yine büyük bir sahabe Bedir'de şehit olmuştur. Yani düşünün, öyle bir iman etmiş ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın gönderdiği bütün o insanları, ki bekarlar genellikle onun bahçesinde evinde kalırdı. Evli olan Müslümanlar da Külsüm bin Hıdm'ın evinde kalırdı. Ama bu bölge ve öyle bir gün yaşadılar ki mesela Sa'd bin Heysem radıyallahu anh oğluna dedi ki Bedir'e gidilecek. Oğlum bak sen gençsin, daha çok belki cihatlar görürsün. Müsaade et baban gitsin. Baban gitsin. Hem hanımın hamile, hem kız kardeşin, annen sana bağlıdırlar. Bunlara da bakarsın bana bir şey olursa. Baba dedi, bu teklif ettiğin şey şehitliğin dışında bir şey olsaydı kabul ederdim. Ama şehadetin, şehadet şansını ben kaçırmak istemem. Aralarında kura çektiler. Oğlu gitti Bedir'e ve çocuğunun doğumunu görmedi. Şehit oldu Bedir'de. Tabi babası hep ahvah ederdi. Oğlum şehadet hakkını benden aldı. Ve ertesi sene Uhud savaşı olunca tabi canı gönülden bu güzel bahçeleri gelin bırakın, e, sıcakta savaşa gidin. Hemen Uhud'a katıldı ve yolda şöyle dedi. Dedi arkadaşlar ben dün gece oğlumu gördüm. Yani oğlum bana dedi ki baba gel, cennet çok güzel. Senin Bathan Vadisi'ndeki bahçenden daha güzel. Ve babası da gitti. O da Uhud'da şehit oldu. E, diğer taraftan Tebuk Savaşı'na gidilirken Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bütün orduyu topladı. Zorluk ordusu otuz bin kişi. Temmuz ayının sonlarında buradan Tebuk'a sekiz yüz kilometre çölde yol alınacak. Neden? Rumlar üstümüze hücum edecek haberi gelmiş Bizanslılar. Ve Efendimizin e, hicretinin dokuzuncu yılı. Resulullah Efendimiz orduyu hazırladı ve buradan Tebuk'a yürüdü. Ebu'l Heysem radıyallahu anh, bu da bir başka Ebu Heysem. Künyesi öyledir. İşte iki tane çok güzel hanımı vardı. Öyle güzel bahçesi, suyu tatlı, o kuşların cıvıltısı falan. Ee, dediler ki Resulullah yola çıkıyor. Çıksın canım dedi, ben yetişirim yarın. Yarın, öbür gün, daha öbür gün, daha öbür gün, daha öbür gün e, öyle bir zaman geldi ki ya ben niye katılmadım dedi ve buradan atına bindiği gibi Tebuk yoluna koştu. Ta Tebuk yakınlarında Peygamber Aleyhisselatü Vesselam dediler ya Resulallah öteden biri geliyor. Dedi keşke Ebel Heysem olaydı. Keşke Ebel Heysem olaydı. Hakikaten Ebel Heysem yetişti. Dedi ya Resulallah az kalsın bahçemin işte o cazip havası, işte o tatlı suyu, hanımlarımın bana olan ilgisi, neredeyse münafık olacaktım.
Bana dua et ya Resulallah, gecikmemin günahını Allah affetsin. O da bu bölgenin insanı. Yine bu bölgede neler neler olmuştur. Mesela ben Hacı Halaf'tan o sopayı rica edeyim. Bakın şimdi orada bir hurma ağacı var. Şimdi biz biraz yani okumuş olarak bazı şeyler aklımıza geliyor. Mesela bakın bu bir sopa. Allah razı olsun. Değil mi? Yani böyle ettiğin zaman kobraya benziyor. Buna Araplar urcun derler. Yani hurmanın bu kurumuş dalına urcun derler. Şimdi ben söyleyeceğim, bakın şekilden hemen çıkaracaksınız. Yasin suresini çoğunuz biliyorsunuz. Değil mi? وَالشَّمْسُ تَجْرِي لِمُسْتَقَرٍ لَا ذَٰلِكَ تَقْدِيرُ الْعَزِيزِ الْعَلِيمِ وَالْقَمَرَ قَدَّرْنَاهُ مَنَازِلَ حَتَّى عَادَ كَالْعُرْجُونِ الْقَدِيمِ. Şimdi bu elimdeki sopanın adı urcun. Kur'an bundan bahsediyor. Çünkü bu bölgenin insanı genellikle çiftçidir. E, mezra sahibidir. Hurmayla uğraşır. Bunu bu bölgenin insanı çok iyi bilir. Bu urcun. Yani böyle egrimsi aya benziyor değil mi? Ve Cenab-ı Allah diyor ki biz güneşi belli bir menzilde yüzdürdük. Ayı da kendine göre takdir ettik. Öyle ki bir bakarsınız ki eski bir hurma dalına benzer. Ürcunil kadim. Ve bu öğren insanı buna bakıyor. Ha ay bu şekli alıyormuş. Allah Celle Celaluhu hem onların o hurma ağacının bu kuru dalını bile Kur'an'da zikrediyor. Hem de astronotlara ayın bu şekli almasının hikmetinden bahsediyor. Bak çok basit bir elimde bir sopa. Ürcunil kadim. Yani e, ay öyle bir hale gelir ki gökte bakın aynen bu şekilde böyle bu şekli alır. Yani birinci, ikinci günlerinde, daha sonraki günlerinde. Ama Allah Celle Celaluhu e, NASA'daki profesöre hitap ettiği gibi hurma ağacıyla uğraşan çiftçiye de ya, hitap ediyor. Yani bu bölgenin insanı o kadar kıymetli ki Allah onların mantıkıyla bugün uzay adamlarının zorla gittiği veya keşfettiği bazı güneş sistemini ve ayın şekil almasını bahsediyor. An urcunil kadim. Şimdi bu böyle bir anlatım. İkincisi bir sopa. Yani böyle ellerinde gezerler, su kanallarını falan açarlar. İşte ne bileyim yaprak şey derler. Buranın sopası bu. Başka ağaç yokken. Tabii birçok savaşlarda mesela Uhud'da Abdullah bin Cahş radıyallahu anh kabri oradaydı ya, Uhud'a gittik. Hazreti Hamza'nın bacısı oğlu.
Bacısı Ümeyme'nin oğlu. Ee, Hazreti Zeynep binti Cahş'ın abisi, Hamne binti Cahş'ın abisi, Ebu Ahmet bin Cahş'ın abisi, o büyük sahabe, hani ya Sa'd sen dua et ben amin diyeyim, ben dua edeyim sen amin de diyen sahabe. Öyle hızlı savaşıyor ki kılıcı elinde kırılıyor. Birdenbire düşman karşısında kılıçsız Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yerden şöyle bir urcun denilen bir ağaç dalı, kitaplarda öyle geçer. Hemen diyor bir urcun verdi. Böyle bir dal. Böyle attığı gibi Abdullah havada tuttu, böyle çevirdi, biiznillah kılınc oldu. Ha, bunun kılınc olacağı yok. Bu e, misal veriyorum. Kılınc oldu Allah'ın izniyle ve Abdullah onunla savaştı. Tabi sonunda şehit oldu. O urcun ağacından olan kılınç dört yüz küsür sene sonra Abdullah bin Cahş'ın evlatlarından, torunlarından yine Abdullah ismini taşıyan birisi Buğay Türkiye adında birine o kılıncı iki yüz bin dirheme sattı. Yani bir servet. Ama temeli Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir hurma dalı vermiş. Bunun gibi kaç tane, kaç tane mucize var. Yani bu ağaca vermiş, Avn isminde bir kılınç olmuş bazı sahabelere. Bunlar hepsi bu bölgenin bakın hem coğrafik yapısı ile ilgili hem de güzelliğiyle, güzel insanlarıyla ilgili. Efendim buradan ileride şöyle birkaç kilometre ileride Beni Kureyza Kalesi var. Beni Kureyza Kalesi. Yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye geldiğinde dört tane büyük Yahudi kavmi vardı. Nadir oğulları, Kureyza oğulları, efendim e, Kaynuka oğulları, bunlar çok güçlüydü. E, özellikle bu üçü. Yani Kaynuka, Nadir ve Kureyze oğulları, diğerlerini fazla saymıyorum, Evs'ten kopma. E, bu üçü de mesela biri Medine'nin altın borsasını elinde bulunduruyordu. Kaynuka oğulları. Altın borsasını ellerinde bulunduruyorlardı. Onlar bu bölgede değil, diğer tarafta. Nadir oğulları buraya yakın. Medine'nin ziraat ve tarım borsasını ellerinde tutuyor. Kureyş oğulları da inanç borsasını, din borsası ellerinde. Oranın verdiği bir fetvaya hemen hemen herkes uyardı. Çünkü din adamları o kaledeydi. Tabi bunlar Medine Sözleşmesi'ne imza attılar. Söz verdiler. Medine'yi beraber savunacağız. Efendim Medine'ye bir şey olursa hepimiz asker olacağız. Ee, elli bir maddelik bir sözleşme.
Uyacaklarına dair imza attılar ve uyulmadığı takdirde Hazreti Resulullah'ın onu tatbik etme yetkisine sahip olduğunu kabul ettiler. Ama gel zaman git zaman e, Kaynuka oğulları, o altın gümüş borsasını elinde tutanlar, günün birinde bir Müslüman hanımefendi onların çarşısına gitti. Yani Kaynuka oğulları çarşısına altın yaptırıyordu. O inançlı kadının eteğini arkadan bir Yahudi kaldırdı. Kadın böyle uykuya dalmış, geniş bir libas giymiş. Dikenle getirdi, burasına yapıştırdı. Kadıncağız da ayağa kalkınca avret mahalli göründü. Bir Müslüman genç dayanamadı. Onu yapanların üzerine atıldı, o yapanı öldürdü. Yahudiler de birleştiler, o delikanlıyı öldürdüler. E tabi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu haberi alır almaz Medine Sözleşmesi'ni ihlaldir, inanca saygısızlıktır, bir toplumun diğer topluma baskısıdır deyip onları kuşattı ve sonunda onların buradan gitmesini sağladı. Kaynuka oğulları Medine'yi terk ettiler. Efendimiz tabi onların karşısına hemen kendi çarşısını, kendi alışveriş merkezini kurmuştu. Yani Müslüman sosyal hayattan çekilemez, ticaretten çekilemez. Bir ara biz kendi elimizle ipimizi çektik. Müslüman iyi bir Müslüman olmak istiyorsa fakir olmalı. İyi bir Müslüman olmak istiyorsa işte böyle bir bahçede veya bir dağda yaşamalı. Ee, çarşıda ne iş var? Niye okul öğretmeni olsun, niye müdür olsun, niye avukat olsun, niye doktor olsun, niye milletvekili olsun, hele başbakan hiç olur mu, reis cumhur hiç olur mu diye Müslümanlara bu dini böyle empoze ettiler. Halbuki bakıyoruz cennetle müjdelenen on sahabenin birisi Hazreti Ali maddeten fakirdir ama dokuzu da halı vakti iyidir. Hazreti Ebu Bekir tabiri caizse armatördür. Hazreti Osman armatördür, trilyarderdir, milyarderdir, girişimcidir, iş adamıdır, yanında işçi çalışıyor. E, Hazreti Ebu Bekir olmasaydı, onun parası olmasaydı Bilal nasıl azat olacaktı? Amr İbni Füheyre nasıl azat olacaktı? Bugün içinde namaz kıldığımız Mescid-i Nebevi'nin arsasını kim alacaktı? Cennet-i Baki'yi kim alıp vakfedecekti Hazreti Osman olmasaydı? Tebuk ordusunu kim teçhizatlandıracaktı? Yani bunlar çok önemlidir. Müslüman girişimci olacak ama davasının adamı olacak. E, zekasıyla, parasıyla, aklıyla, her şeysiyle Allah'a kendi kendini satmış olacak. Evet. Ve hemen Resulullah oraya bir e, pazar kurdurdu. Köylünün malı getirip kendisi satar. Efendim işte altın, gümüş borsası neyse Müslümanlar onu yapar. Dolayısıyla Kaynuka oğullarının etkinliği gitti. Nadir oğullarına gelince onlar da Resulullah'ı bir düğüne davet ettiler. Yani Medine'nin lideridir. E, düğünümüze gelsin, şereflendirsin. Öyle çalgılı falan değil. Yani normal bir cemaat şeyi.
Geldi Peygamber Efendimiz onların düğününe, velime yemeğine iştirak etti. Ama onlar Resulullah'ın oturacağı yerin üstünde, dağın üstünde koca bir kaya ayarladılar. Böyle gençler maneveladan o kayayı Resulullah'ın oturduğu çadırın üzerine yıkacaklardı. Ve Efendimiz böyle tam otururken Cebrail Aleyhisselam geldi, dedi ya Resulallah buradan kalk, bunlar sana suikast yapacaklar. Ve hemen Efendimiz nasıl kalktıysa dedi bekleyin geliyorum. Medine'ye gitti, ordusuyla geldi. Sahabeler bile oturuyor. Resulullah nereye gitti? Kimi dedi abdest tazelemeye gitti, kimi bir işi çıktı, kimi rahatsızlandı, kimi belki vahiy geliyor uzaklara gitti. Ama baktı ki Resulullah bir orduyla geliyor. Niye akıllı olmadılar? Onları da buradan kovdu, Nadir oğullarını ve Nadir oğullarının bahçelerini muhacirlere verildi. Ama en tehlikeli Kureyz oğulları kaldı burada. Çok savaşçı, cengaver, hain, her şeyi bilen e, bin küsür nüfusu olan bir kaleydi. Tarlalarıyla, bahçeleriyle Medine'de ün salmıştı Kureyz oğulları. Onlar da el altından işi yürütüyorlardı. Netice Hendek kuşatmasına dün gittik. Hendek kuşatmasına yirmi sekiz günlük o Hendek kuşatmasında el altından müşriklere yanaştılar ve onların Huyey bin Ahtab isimli Hazreti Safiye'nin de babasıdır. O Yahudi ve birkaç kişi gittiler Mekke'de anlaştılar. Hem de Kabe'nin örtüsünün altında biz Muhammed'i uyutacağız anlaşmayla, siz hemen gelin Medine'yi kuşatın. Ve Gatafan oğullarını parayla kiraladılar. on bin kişilik bir ordu. Dediler ki Medine hurmalıklarının altı yıl, altı aylık gelirini size veriyoruz. Yeter ki gelin Medine'de Muhammed'in devletini, saltanatını yıkın. on bin çöl bedevisi Gatafanlı ve bin küsur, bin beş yüz müşrik Medine'den ve Kureyz oğullarının bazıları. on iki bin kişi yirmi sekiz gün Müslümanlara kan kusturdular Hendek'te. Ki Hendek kazmıştık, Hendek bizi korudu Allah'ın izniyle. Tabi o savaşta Sa'd bin Muaz gibi bir sahabeyi kaybettik, yaralandı. İşte mescidin ortasında Allah Resulü yaralılar için bir çadır kurmuştu. Bir hanım doktor tedavi ediyordu yaralıları. Ümmü Atiye. İslam'da kadın doktorların piridir. Ümmü Atiye. Yani İslam'ı iyi anlamak lazım diyoruz ya, kadına bakışı, çocuğa bakışı, piyasaya bakışı, ekonomiye bakışı bambaşka. Ümmü Atiye ismi kadın yaralıları tedavi ediyordu. Sad'ı da tedavi ediyordu. Ama şah damarı parçalanmıştı. Kanı kestiler. Netice efendim yirmi sekiz gün Kuşatmadan sonra Ahzab suresini okuyun. Cenab-ı Hak orada o tabloyu anlatır. İşte siz dağdaydınız, onlar aşağıdaydı. O anda işte münafıklar ayağa kalktı. E, çünkü Resulullah hem münafıklarla kavga ediyor hem de Yahudilerle. Münafıklar daha tehlikeli. Tabi e, münafıklar dediler ki ya ehle Yesrib la mukamele farci'u. Ey ehli Yesrib, burada oturma yeri değil. Buradan hadi kalkın evlerimize gidelim, evlerimiz açık. yedi yüz küsür insanı kandırdılar, evlerine gittiler. Cephede üç yüz küsür adam kaldı, karşımızda on iki bin kişi. Ve saat vurulduğu zaman şöyle dedi: Ya Rabbi, eğer bizim Yahudilerle olan kavgamız bittiyse emanetini al. Kavga bitmediyse kavga bitinceye kadar beni yaşat. Ve kavga bitinceye kadar Allah Sa'd bin Muaz'ı yaşattı. Netice efendim Hendek'ten dönüldü. Bakın şimdi buraya çok dikkat edin. Hendek Savaşı'ndan dönüldü. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam eve geldi. Ev derken Mescid-i Nebevi'nin yeri. Oraya geldi ve orada tam böyle kılıcını çıkarıp çadıra asacak. İşte her şey bitti e, diyecekken Cebrail Aleyhisselam geldi, şöyle dedi. Ya Resulallah, savaş bitti mi? Allah'ın selamı üzerine olsun. Dedi bitmedim işte, düşman kaçtı, rüzgar falan düşmanı bozguna uğrattı. Hayır dedi, savaş bitmedi. Allah diyor ki hemen Kureyz oğullarının üzerine yürüyün. Kureyz oğullarının üzerine. E, ikindi namazı kılınmamış, Allah bugün ikindi namazını kaldırdı. İkindiyi yolda kılacaksınız. Kureyz oğullarında kılacaksınız, burada değil. Niye? E, Sad'ın az zamanı kalmış. Az zamanı kalmış. Sad da Kureyz oğullarına hakemlik etmişti. Ve tabi hemen Allah Resulü münadi çıkardı. Dedi ki işte oraya gidin, ee, ben de geliyorum. Cebrail Aleyhisselam Dihye kılığında yol gösteriyor. Tekbir getiriyor. Medine'den bu geldiğiniz yoldan Kureyz oğullarının üzerine gelindi. Yahudiler öyle edepsiz ki Müslümanları caydırırız düşüncesiyle Resulullah'ın hanımlarına sövdüler. Yani Pak Tahire hanımlarına küfrettiler. Tabi bu da tutmadı. Kuşatıldı kale ve günler sonra kaledekiler teslim olmaya zorlandılar. Yani Müslümanlara teslim olacaklar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki o zaman bir hakem seçin, hakem karar versin.
Şimdi Batılılar çok eleştiriyor ya bu Kureyze oğullarını. Efendim Muhammed diyor bin kişiyi bir günde kılıçtan geçirdi. Hayır, bin kişi değil. Kendi Tevratlarının ayetine göre o e, hüküm verildi. Tevrat ahkamına göre çok hukukluluk sistemi vardı Medine Anlaşması'nda. Bugün çok hukukluluk sistemini hukukçular bile anlayamıyor. Herkesin inancına göre, herkesin inandığı şekilde yargılanması, işte ilk o sistemi getiren Resulullah'tır. Yahudi Yahudi hukukuna göre, Hristiyanı Hristiyan hukukuna göre, Müslümanı Müslüman hukukuna göre. Hatta bir akara İslam alimleri mezheplerinin hukukuna göre yargılamışlardır. Ama hiçbir sıkıntı olmamıştır. Tek tip bizim dönemimizde çıktı. Tabi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kimi istersiniz? Sa'd bin Muaz'ı dediler. O hakem olsun. Yani kendi belalarını buldular. Tabi Sa'd'ı gittiler yaralı bir şekilde çadırdan kaldırdılar. Merkebe bindirdiler. Yolda yalvarıyorlar. Sa'd aman akrabalarımızdır, bunlara güzel karar ver. Dedi ben Allah'ın hükmünden şaşmam. Ve geldi Kureyz oğullarına, gelin dedi. Onlar dediler sen ne karar verirsen biz kabul ediyoruz. O da dedi ki ya Resulallah ben şuna inanıyorum. Bunların kadınlarını çocuklarını esir et. Ustura tutma yaşında olanları hepsinin başını vur. dört yüz kişinin başı vuruldu, idam edildi. Tevrat hükmüne göre, bakın kendi inançlarına göre onların başı vuruldu. Ve tabii daha sonra o kale ele geçirildi, Kureyza Kalesi. Ve oranın yerine de son zamanlarda, yani o savaştan sonra oraya ne yaptılar? Bir mescit yaptılar. Kureyza Mescidi halen duruyor. İleride, çok ilerimizde. Şimdi tabii bu bölgeler İslam tarihinde çok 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 önemli. Yani bu bahçeler, bu hurma, zaten az evvel konuştuk. Genellikle biz Türkiye'de üç şey gördük mü neyi hatırlıyoruz? Asr-ı Saadet'i veya Resulullah dönemini veya Ceziretül Arab'ı. Bir, bir deve gördüğümüzde, değil mi? İki, çöl gördüğümüzde, üç, hurma ağacı gördüğümüzde. E şimdi bunu üçünü bir arada gördüğümüzde o devir akla geliyor. Ama bir trene baktığınızda asr-ı saadet akla gelmiyor. Son model bir Cadillac'a baktığınızda aklınıza gelmiyor. Ama bu hurma ağacı Resulullah'ın devrini akla getiriyor. Bu bahçe onu akla getiriyor. Mesela Buthan Vadisi, cennet vadilerinden bir vadidir diyor Efendimiz. Neden? E burada yaşayan sahabelerden bahsettik. Bedir'den dönmeyen, Uhud'dan dönmeyen, efendim işte Kureyş oğulları, Nadir oğulları, bunların hepsinin defterini düren sahabelerin bu bölgelerde yaşamış olduğu, bu bölgelerde kalmış olduğu ve bu bahçelerde gezip dolaşıp Resulullah zaman zaman buralara davet edişi.
Biz de buraya bugün bir ziyaret açısından, bir teneffüs açısından, hani otelin trafiğin sıkıntısından şöyle bir nefes alalım dedik. Güzel bir anı olarak kalsın dedik ve bugün buraya geldik. Ee, Allah tekrar tekrar Medine-i Tahire'ye, Medine-i Münevvere'ye gelmemizi nasip etsin. Mekke-i Mükerreme'ye gelip ömre, hac yapmayı nasip etsin. Sizlere, bizlere nasip ettiği gibi bütün ümmeti Muhammed'e nasip etsin. Ve ayrıca çoluğumuza, çocuğumuza buraları gelip görmeyi, buralarda ibadet yapmayı nasip eylesin. Tabii bir insanın, bir Müslümanın daha doğrusu yüreğinde Mekke, Medine sevgisi varsa e, neyi hatırlatıyor? Allah Resulü'nü hatırlatıyor. E, bazı insanlar vardır, Mekke'ye, Medine'ye gelir rahatsız olur. Yani ben niye geldim? Aman çabuk döneyim. Aman buranın sıcağı, aman buranın ekmeği, aman buranın bilmem nesi. Allah aşkına ben soruyorum, kaç gündür buradasınız? Burada bir sıkıntı çektiniz mi? Açlık çeken var mı arkadaşlar? Susuzluk çeken, sıkıntı çeken veya biri bizi taciz etti, gece yarısı mescide gidiyoruz. Hiç korktunuz mu giderken? Ama kendi memleketinizde belki sabah namazına erkek, hatta imam efendi, müezzin efendi giderken bir vasıtayla gidiyor. Belki gece bir ipsizin biri, bir efendim bir balicinin biri bir şey yapar diye. Var mı böyle bir şey? Yok. Ve Mekke'deki gibi veya başka bir yerdeki gibi, hani Mekke'yi karalamak için söylemiyorum. Buraya Hazreti Peygamber'in duası var. Hatta ne diyor? İbrahim Aleyhisselam Mekke'ye dua ettiği gibi ben iki misli dua ediyorum. Bereketini arttır ya Rabbi. Değil mi? Bakın bereketi var. İki, hicretten sonra Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Bilal hummaya yakalanmışlar bazı sahabeler. Hazreti Ayşe diyor mescitte uzanmışlar, böyle kendi kendilerine sayıklıyorlar. İşte Hazreti Ebu Bekir Mekke'yi özlemiş, sayıklıyor. Bilal Mekke'yi özlemiş, sayıklıyor. Ayşe annemiz diyor ki biz Medine'ye geldiğimizde Urve deresi akmaz oldu. Zulhuleyfe tarafında büyük bir dere. İşte Bathan Vadisi şöyleydi. Filan yer şöyleydi. Akık Vadisi kurumuştu ve humma yaygındı. Havası kirliydi. Suyu bir başkaydı. Ve bundan dolayı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a şikayette bulundular. Allah Resulü elini kaldırdı. Allah'ım Medine'mizin havasını güzelleştir. Suyunu güzelleştir. Hastalıklarını kaldır falan yere ver. Cuhfe'yi söyler Kızıldeniz kenarında o tarafı, orada müşriklerin yaşadığına işaret ediliyor diye. Efendim Medine'yi bize öyle sevdir, buraya gelenler yabancılık çekmesin.
Yabancılık çekiyor musunuz Allah aşkına? E bu nedir? İşte Resulullah'ın duasının bereketidir. Resulullah'ın duasının bereketidir. İman yüreğinde olan bir insan Medine'yi çok sever. Mekke'yi çok sever. Tekrar diyorum, Medine'nin, Mekke'nin, Hicaz'ın sevgisi kişinin imanıyla eşdeğerdir. Ama sevgi yoksa, buralarda nefret ediyorsa, mesela zemzem suyu neymiş efendim? Ben deniz tadında bir su eskiden de, şimdi arıtıyorlar. Efendim Medine'de ne var ya, işte Araplar böyle diyor, şöyle diyor. Efendim öbürü şöyle diyor. Hayır, öyle değil. Medine ve Mekke Hazreti Muhammed'in aleyhissalatü vesselam'ın ve İslam'ın iki kutsal kenti. Kutsal kenti. Ve Müslüman buraları çok sever. Rabbim bu sevgiyi yüreğimizden çıkarmasın. Tekrar tekrar gelmemizi nasip eylesin. Buralarda ibadet etmemizi nasip eylesin.
أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.